En ağır kanser vakalarına umut olduğu iddia edilen Alman doktor kendisini de ısıtarak yendi. Alman doktor Robert Gorter, 1976 yılında tıp fakültesini yeni bitirdiği günlerde kansere yakalandı. Kendisine aşama 4 testiküler kanser tanısı kondu. Hocalarının dediğine göre 3 aylık ömrü vardı. Ama o buna inanmadı. Kemoterapi ve radyoterapi gibi geleneksel tedavi yöntemlerine de inanmıyordu. Bir doktor olarak ateşin bağışıklık sistemini güçlendiren bir etkisi olduğunu biliyordu. Zira o sebepten hastalanınca ateşimiz yükselmiyor muydu? Kararını verdi. Ateşini bilinçli olarak yükselterek ve bağışıklık sistemini kamçılamasıyla bilinen öksü otu ekstresini kendi kanına şırınga ederek bir tedavi uygulayacaktı. Umutsuzluk nedir bilmemesi ve pozitif düşünme yöntemlerinin de katkısıyla kanseri bir yıldan az bir sürede yendi. Sonra hayatını bu tekniği bütün kanser hastalarına uygulamaya adadı. Yaklaşık 30 yıldır kurucusu olduğu Köln Tıp Merkezi'nde ateş yani hipertermi tedavisiyle en ağır kanser vakalarına umut olan Doktor Gorter'la tedavi yönteminin ayrıntıları şöyle. Bulduğunuz bu tedavi yönteminin mantığı neye dayanıyor? Tıbben şunu biliyoruz ki vücut ateşlenmeye başladığında bağışıklık savunma ordusunun tümü faal hale geçer. Hafif bir ateş dahi vücutta aktif bir şekilde dolaşan bağışıklık hücresi sayısını 2 katına çıkartır. Ama biz tam tersine ateşlenmeyi kötü olarak biliyoruz ve hep ateşimizi düşürmeye çalışırız hastalandığımızda. Tam tersidir gerçek. Yeni doğan bir çocuk hayatının ilk yılında ortalama 7 viral enfeksiyon geçirir ve çocukluğu süresince de ateşlenmeye sebep olan diğer hastalıklara yakalanır. Bu ateş evreleri onu gelecekte karşılaşacağı kanser gibi hastalıklardan koruyacak olan bağışıklık sisteminin gelişimini başlatır. Öyleyse kanser hastalarının sağlıklı insanlara kıyasla bir ateşlenme problemi mi oluyor genellikle? Kansere yakalanan hastaların ateşlenmediklerini görürüz. Son birkaç yıldır sık sık üşüdüklerini, el ve ayaklarının buz kestiğini söylerler. Kanser hastaları teşhisten önce başka ne tür belirtiler gösteriyorlar? Kanser hastaları genelde hiç hastalanmadıklarını dile getirirler. Bu hastaların iç sıcaklıkları sağlıklı insanlarınkinden ortalama 0,5 derece daha düşüktür. Hastalar kısa boğaz ağrıları çekebildiklerini, soğuk algınlığı yaşayabildiklerini ancak buna hiçbir zaman ateşin eşlik etmediğini söylerler. Ayrıca ateşlenecek bile olsalar hemen aspirin, Tylenol ya da antibiyotik kullanırlar. Bu ilaçlar da ateşi baskılayarak ateşlenme sisteminin kalıcı olarak bozulmasına yol açar. Normal iç ısımız ne olmalı ve kanser hastalarında bu nasıldır? Tüm kanser hastalarında iç sıcaklık 36,4 derecedir ki bu sağlıklı insanlarınkinden 0,5 derece daha düşüktür.
38.8 derecenin sırrı. Peki merkezinizde nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz? Vücut ısısı 38,5 dereceye ulaşınca bağışıklık sistemi alarm durumuna geçer. Bu sıcaklıkta kandaki bağışıklık kimyasalları 6 saatte 2 katına çıkar. Kanser hastalarındaki bağışıklık sistemini tekrar harekete geçirmek için tüm beden hipertermisi uyguluyoruz. Yani tüm bedeni 39, hatta bazı durumlarda 40 dereceye kadar ısıtıyoruz. Kanserli bölgeye lokal sıcak uygulaması da uyguluyoruz ki bu da 42 derecelik ısıyla yapılıyor. Bu durumda kanser hücreleri öldüğü gibi etrafındaki sağlıklı hücreler hiçbir zarar görmezler. Isıtmayı infrared lambalarla yapıyoruz. Bugüne kadar yapılan araştırmalar kanser hücrelerinin 38.8 derecede ölmeye başladıklarını ve 42 derecede neredeyse tüm kanser hücrelerinin yok edildiğini göstermiştir. Gençliğinizde siz nasıl ısıtmıştınız bedeninizi? Ben haftada 2 gün 42 derecelik sıcak suyun bulunduğu bir küvete giriyordum. Sadece ateş yaratarak tüm hastalıkları tedavi edebilirdim demiş Yunan doktor Parmenides M.Ö. 500'lerde. Ateş ve sıcak terapisi antik çağlardan beri bilinir. Romalıların sıcak sülfür banyoları, Fin hamamları, Avrupa ve Amerika spa uygulamaları, Japon jacuzzileri, Kızılderili terleme çadırları ve dünya çapındaki terapi amaçlı kullanılan sıcak su kaynakları bunun bir göstergesidir. Isıtma haricinde kanıma ökse otu ekstrası şırınga ediyordum ki bu bitki bağışıklık sistemini güçlendiren çok önemli bir bitkidir. Günümüzde de Almanya, İsviçre, Avusturya ve Orta Avrupa'daki kanser hastalarının yaklaşık %70'i ökse otunu kullanır. Yan etkisi yok. Peki kemoterapi ya da radyoterapi hakkında ne düşünüyorsunuz? Belki farkında değiliz ama hepimizin kanında daima kanser hücreleri dolaşıyor ve bağışıklık sisteminiz sürekli olarak onları yakalayıp öldürüyor. Kemoterapi ve radyoterapi ise bağışıklık sistemini güçsüz bırakıyor ve hastayı bitkinleştirip daha da hasta ediyor. Benim yöntemim yan etkisiz bir tedavi yöntemi ve diğer tedavi yöntemleriyle bir arada kullanılabilir. Bir de aşılama yöntemi kullanıyorsunuz hastanenizde. O nedir? Evet, hastanın kanında bağışıklık sistemini harekete geçirme özelliği olan dendritik hücreleri alıp çoğaltarak geri enjekte ediyoruz. Ateşlenmek kanseri nasıl yeniyor? Biraz da mantığını anlatır mısınız? Kanser hücresinin bağışıklık sisteminden saklanmak, yani kendisini perdelemek, dolayısıyla da yakalanmaktan kurtulmak gibi bir becerisi de vardır.
Tüm beden ateş terapisi ve lokal hipertermi bu perdeleme mekanizmasını engeller. Sıcaklıktaki her bir derecelik artış, laktik asit üretimini kanser hücresinin boğulmasına yetecek kadar artırır. Kanser hücreleri tüm enerjilerini ortaya koyarak kendilerini bekleyen ölümle savaşmayı deneyecekler. Dolayısıyla da kaçıp kurtulma mekanizmasını indireceklerdir. Kanser hücreleri kaçış mekanizmalarını indirdiklerinde çıplak kanser hücrelerini artık çok daha kolay gören dendritik hücreler tarafından rahatça saptanırlar ve bağışıklık sistemi ajanlarınca öldürülürler. Uyku düzenine dikkat. Kanserin sizce en önemli nedeni nedir? Pek çok neden bir araya geliyor. Ancak bence vücut ritmi çok önemli. Kanser hastaları son birkaç yıldır düzenli uyku uyumadıklarını söylerler. Hemşire veya fabrika işçisi gibi vardiyalı çalışanlar ya da sık sık uzun mesafe uçup saat farkını yaşayanlar veya düzensiz uyku alışkanlıklarına sahip olanların kanser oranları daha yüksektir. Örneğin kadın havayolu çalışanlarında nüfusun geri kalanına kıyasla 2 katı daha fazla meme kanseri vakasına rastlanır. Tabii bu kuzey-güney uçuşlarında değil, saat farkının yaşandığı doğu-batı uçuşlarında geçerlidir. Kendini ısıtarak kanseri yenen doktor Alman Robert Carter. Lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayınız.